2 gün içerisinde Assassin's Creed kod adı Red duyurulabilir. Selamlar herkese. Sizlere topluluk kısmında paylaştığım üzere Assassin's Creed kod adı Red'den 2 gün içerisinde bir teaser trailer ya da bir fragman alabileceğimizi söylemiştim ve bugün aslında bunları biraz videoya geçiriyorum diyebilirim. Çünkü elimizde yeni kaynaklar, yeni bilgiler var. Bunları bu video içerisinde sizlere paylaşacağım. Peki bu curcunanın sebebi ne? Ne oldu? Neler oldu? İşte tamamen onları özetleyeceğim. En başta Jonathan adlı YouTuber ki Ubisoft'la alakalı içerikleri ilk ondan duyuyoruz. Herhangi bir Ubisoft oyunu içerisinde işte Joraptor'dan sonra Assassin's Creed'le alakalı, Rainbow Six Siege ile alakalı, işte For Honor'la alakalı ya da Far Cry ile alakalı çoğu içeriği bu arkadaşımız bize veriyor ve genel olarak ise tercih ettiği oyun Assassin's Creed ile Far Cry serisi. 2 gün önce bir post paylaştı Twitter üzerinde. Dediğim gibi bu kaynak bu zamana kadar hiçbir şekilde yanlış bilgi bizlere vermedi. Eksik vermiştir ama yanlış bilgi vermedi ve çok uzun süredir bununla alakalı bir içerik yaptığını, yani sizlere, bana, bizlere bayağı bir bilgi vermeye çalıştığını ve bunların doğru olduğunu söyleyebilirim. 4 tane görsel paylaştı. Bir tanesi Cillian Murphy, Oppenheimer'ın aslında başrolü kendisi ve daha önceden bildiğiniz yapımların da başrolü aktör kendisi ve bir bomba paylaştı. 72 saatlikte bir bunun countdown'ı var. Aynı zamanda aşağı kısımda bir yengeç var. Yengeçin yanında da 7 yazıyor. Şimdi en başta bu 7'nin arkasındaki ağaçlıklardan dolayı insanlar acaba Far Cry 7'de Cillian Murphy mi var? Bu da 3 gün içerisinde duyurulacak mı dedi. Ama burada farklı bir şey tabii ki de. Farklı bir İspanyol YouTuber bunun aslında Far Cry 7 ile alakalı olmadığını, aslında Assassin's Creed kod adı Red ile alakalı olduğunu söyledi. Şimdi ben içerikleri size vereceğim. Sonrasında Red Trailer'ın neden şu an için mantıklı olduğunu da yine söyleyeceğim. Şimdi içerikler şu şekilde aslında. Jonathan diyor ki Assassin's Creed Red içerisinde Cillian Murphy olabilir ama bu trailer içerisinde de olabilir, sadece teaser fragmanında da olabilir. Oyun içerisinde olacak kesin değil ama Assassin's Creed Red'de Cillian Murphy'yi görme ihtimalimiz var. Aynı zamanda 7 rakamı. 7 rakamı Japonya'da şanslı bir rakam olarak dile getiriyormuş. Bunun paylaşılmasının nedeninin bu olduğu söyleniyor. Aynı zamanda şu an gördüğünüz yengeç de Japonya'ya özel bir yengeçmiş. 72 saat ibaresi ise 72 saat içerisinde kod adı Red'in bir fragmanının geleceğini söylenmesi ve bunun içerisinde Cillian Murphy'nin olması. Şimdi bunu İspanyol bir YouTuber söylüyor. Jonathan'ın dediklerinden çıkartarak aslında Far Cry'la alakalı değil de kod adı Red'le alakalı olduğunu söylüyor. Şimdi sizlere mantıklı gelen içeriği söylüyorum. Normalde yeni bir Assassin's Creed oyunu çıkacaksa Nisan sonuna Mayıs başına doğru bir CGI trailerla o oyun ilk defa duyuruluyor. Ve aslında şu an tarihlere baktığımız zaman Nisan'ın sonu çok da önemli, aynı zamanda doğru da bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bu konuyla alakalı yine bilgiler gelmeye devam ediyor. Yine sizlere kaynak olarak verdiğim bazı sayfalarda aslında bu oyunun 2024'ün Kasım ya da Aralık ayından herhangi bir zamanda çıkabileceğini yine söylemiş oldu. Kesin olarak biliyoruz ki Assassin's Creed Kod adı Red 2024'te çıkacak ama sızıntıda, teoride, işte bilmediğimiz şeyleri aktarmak da öğrenmek de bayağı ilgi çekici diyebilirim burada. Ama sizlere verebileceğim bilgi bu yönde. Ben şahsen bir duyuru videosu bekliyorum diyebilirim ama bunlara yeniden güvenmemek gerekiyor. Sadece bir sızıntı ve birisinin düşüncesini sizlere paylaştım. Olma ihtimali olduğu için umarım her şey anlaşılmıştır. Yorumlar kısmında sizler ne düşünüyorsunuz yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.